İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misler gibi yumuşacık Ramazan pidesi tarifiyle geldim. Malum Ramazan yaklaşıyor. Pidelerimizi yapmaya başlayalım. Özlediğimiz bir lezzet. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma 4 bardak unumu aldım. Bir bardaktan bir parmak eksik sütümü ve suyumu çukur açtım. Unumun ortasına döküyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı şekerimi, bir paket instant mayamı döküp hemen tahta kaşığımla yoğurmaya başlıyorum. Mayamın eridiğinden emin olduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzum var. Hemen onu da unumun etrafına döküyorum. Hamurum yoğunlaşana kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra elimle yoğuracağım. Hemen spatulamı çıkartıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Suyumuzu kontrollü ilave edelim ki hamurumuz güzel bir hamur olsun. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde edersek pidemizden çok memnun kalırız. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bana yorum kısmına yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hamur işlerimizi her zaman için 6-7 dakika kadar yoğurursak özlü ve güzel bir hamur elde ederiz. Gördüğünüz gibi hamurum elimi de kasemi de bırakmaya başladı. Elimizden de kasemizden de bırakıyorsa hamur kendini, hamurumuz özlü bir hamur olmuştur. Gördüğünüz gibi hamurumuzu çırpa çırpa yoğurdukça tamamen temizlendi ve hamurum harika bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu. Hemen üzerine strecimi kapatıp iki katı kadar mayalana kadar üzerini kapattıktan sonra iki katı kabardıktan sonra hamurumuzun pide şeklini verelim.
Gördüğünüz gibi benim hamurum çok güzel mayalandı arkadaşlarım. Hemen ilk önce hamurumuzun maya kokusu çıkması için havasını alalım. Bunu her videomuzda söylüyoruz. Mayalı hamurlarda havasını alırsak maya kokusu ve maya tadı almayız. Hemen masama biraz un serpip unumla hamurumu toparlayıp tepsime alayım. Ramazan aylarımız geliyor. Ramazan ayımız. Ramazan aylarında vazgeçilmez bir lezzettir pidemiz. Gerçi şimdi fırınlarda her zaman yapılıyor ama ben 2-3 yıldır fırından almıyorum. Her zaman pidemi kendim yapıyorum. Yuvarlak bir form verdiğim hamurumu hemen tepsime alıyorum. Ve 10-15 dakikada tepside tekrar mayalandırıyorum. Böyle iki defa mayalandırırsanız hamur işlerinizden her zaman söylüyorum bunu. Gerçekten güzel sonuç alırsınız. Hafif elimle tepsime de yaydırdım. 15 dakika kadar mayalanmasını bekliyorum ve benim hamurum mayalandı. Hemen bir adet yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı suyumu ilave ettim. Çırpıp hemen hamurumuzun üzerine yumurta sarımızı öncelikle sürüyoruz. Diğer yandan fırınımızı 190 derece alt üst fanlı ayara açtım, ısınıyor. Fırınımızı her zaman için önceden açmakta fayda vardır. Ve parmak uçlarımızla şeklini verelim pidemizin. Parmak uçlarımızın tepsiye değmesine dikkat edin. Önce kıyı şeridini çektim. Sonra üstünü karelere bölüyorum. Verdiğim tariflerin ölçülerini birebir videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hemen pidemizi biraz şöyle açıp büyütelim ki çok fazla kalın olmasın. Elimle hemen şöyle açtırıyorum. Açtırdığım için tekrar parmak izlerimi ikinciye geçiyorum. Pidemiz oldu. Gördüğünüz gibi baloncuk baloncuk kabardı. Ve pidemizin üzerine olmazsa olmazı susamımızı serpiyoruz. Susam ve çörek otu pidemizin olmazsa olmazıdır. Bunları lezzet verendir. İstemiyorsanız, susam ve çörek otunu sevmiyorsanız serpmeyip sade de yapabilirsiniz. Isınmış olan fırınıma hemen pidemi gönderiyorum.
Ve benim pidem çok güzel pişti arkadaşlar. Harika oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İlk sıcağı çıkması için hemen örttük. Sıcağı çıktı. Yine de sıcak sıcak sizlere iç dokusunu göstereyim. Siz pidemin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan ilk önce sizin haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Yeni yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.